Herkese selamlar. Bugün 3 Ekim 2025 Bursa Yarış Programı ile ilgili sizlere tahminlerimi sunacağım. Her zaman olduğu gibi yayını beğenmeyi ihmal etmeyin ve devam edelim. Birinci koşuda 3 numaralı Derhan bir müddet aradan sonra katılmış olduğu iki yarışında da ikincilik elde etti. Özellikle son koşusunda son metrelerde rakibinin güçlü gelmesine direnemeyerek az farkla mağlup olmuştu. Kazanabileceği yarışta aslında jokey'in de biraz etkisiz kaldığını düşünüyorum. Derhan Birgicen yavrusu, o da bir Birgi yavrusu. Birgi de Tunca Ajda biliyorsunuz orijini. Yani Dayı Bey ile anneden kardeş Birgi. Dayı Bey de Halit Ajda'ydı. Bu kanattından müthiş isimler geldi. Çok iyi bir potansiyel sergiliyor. Derhan da bundan nasibini eşkaliyle zaten aldığını ortaya koyuyor. Aslında bakıldığında potansiyelini tam olarak yansıtabilen bir safkan değil çeşitli nedenlerden ötürü. Ancak mevcut performansı bile bu rakiplerini mağlup etmesi için yeterli olduğuna inanıyorum ve 3 numaralı Derhan'ı bank olarak öneriyorum. Ha, benim daha güvenebileceğim bankolar olsaydı Derhan'ın yanına rakip yazar mıydım? Yazardım. O özellikle 10 numara Stephenson ve 2 numaralı Safder'in oğlunu yazardım. Stephenson hazırlıkları çok iyi, enteresan bir safkan zaten. Safder'in oğlu da dili bağlandığı için yazardım. Ama daha güvenebileceğim bir tek aday olmadığı için Derhan'la riske girdim. Siz eğer ikili oynuyorsanız arkasına, 3'ün arkasına 10'la 2'yi değerlendirebilirsiniz. Üçlü bahis olsaydı üçüncüde de Barbuda'yı tek yazın derdim. <laughs> Üçüncü olma şeyi kapasitesi <laughs> son iki koşusundaki üçüncülükleriyle gayet ayyuka çıkmış durumda zaten. Şimdi ikinci koşuya geldiğimizde burada 8 numaralı Master of the Seas ilk koşusunda çim pistte mücadele edip ufak tefek talihsizlik yaşayarak yakın farklarla tabel dışında kalmıştı. İkinci koşusunda kumda yarıştı ve tatminkar ikincilik elde etti. Gitgide formunu yükseltiyor. Bugün eğer önde boş bırakılırsa Torok'un da ekürüsü olan, aynı zamanda Torok yavrusu da olan 8 numaralı Master of the Seas çıktığı gibi bitirebilir. Favorimdir. 10 numaralı First Rose'da son koşusundaki ikinciliğinde bu da talihsizlik yaşadı. Öndeki safkan yavaşlayınca o da daha da geriye düştü. Aslında %100 kazanabileceği yarıştan müthiş sprintiyle ikinci olarak ayrıldı. Dolayısıyla mesafenin uzaması lehine olduğu için 10 numara First Rose'da meydana veda edebilir. 3 numaralı Black Fry hem orijini çok iyi. İlk koşusundaki üçüncülüğü gayet tatminkar. Hazırlıktan da iyi göründü. Çimde daha da iyi koşacaktır. İhmal edilmemeli. Eğer yazabilirseniz aprantisine rağmen 2 numaralı Yalnız Karel'i de yazabilirsiniz. Üçüncü koşuya geldiğimizde zamandan tasarruf olsun diye çok da detaya inmeden bu koşu 4-2 diyorum. 2-4, 4-2 ayrımsız. Yani 4 numara Gümbürşah ve 2 numara Altın Dost diyorum.
Dördüncü koşuya geldiğimizde 8 numaralı Karacahisar yarış gördü. O gün iyi çıkış yapamadı. Beklediğim performansını sergilemedi ama bugün bir patlama yapabilir. İyi çıkış yapması halinde sürprizi gerçekleştirebilir. Tabii sinsin ateşinde presine maruz kalmazsa. 7 numaralı Akbelhan yeterli forma ulaşma yolunda ilerliyor. Bugün dilinin bağlanmasının da etkisiyle foto önde geçebilir. 10 numara Çerdiğin son koşusunda hem geç çıkmıştı hem dışarıdan dolanmıştı. Hem de düzlükte içeri yatmıştı. Yakın farklarla 9. oldu. Bugün siklet avantajıyla iyi idare edilmesi halinde sürprizi gerçekleştirebilir. Yani 8, 7, 10, 9 numaralı yeni sistem, 11 numaralı Halit Bey diye gidiyor. Ben bu koşuyu kapatacağım ama ön planda tuttuğum isimler bunlardır. 5. koşuya geldiğimizde oldukça süratli bir yarış olacak. Kısa mesafeli süratli bir yarış. Bundan da 6 numaralı Vector ve 5 numaralı Peekaboo en fazla istifade edecek olan isimlerdir. Tabi İspanos her türlü sürate rağmen bu şartlar altında kazanabilir çünkü çok formda, Bursa çimini çok seviyor. Özellikle bu mesafelerde çok başarılı. 8 numaralı Lady North son koşusunda kaçmıştı ama biraz önlerde bekleyecek bu defa. 4-5'te bekleyip düzlükte temposunu yükselterek kazanmaya çalışacak. 7 numaralı Zorro formda ilerleyen yaşına rağmen. 9 numara Bay Şimşek yine çok formda bir isim. Yani burada 3 numaralı Marcus, 1 numaralı Cosmic Kid, 4 numaralı Milan bence kapatılması lazım. Yani Azat da geçirebilecek bir koşu olsaydı inanın Azat önerirdim. 6. koşuya geldiğimizde 6 numaralı Kral Sultan, yani bu safkan zaten Bursa'da ağır sikletiyle kazanmıştı. Son koşusunda çok güçlü rakiplerinin yanında çıkışta maruz kaldığı talihsizlikten ötürü az farklı ikincilikte yetindi. Eğer o talihsizliği yaşamamış olsaydı o gün favori olarak önermiştim. %100 yarışı 6 numara Kral Sultan kazanırdı. Bu yarışı da müthiş bir şekilde hazırlandı. Tempo da süratli başlayacak. İşte Pençtir kaçıyor, Saçan Hak kaçıyor, Süpersonic son koşusunda kaçtı. Dolayısıyla bu temponun süratli başlamasından da istifade ederek sonlarda yapacağı etkili sprint ile 6 numara Kral Sultan kazanmaya çok çok yakın görünüyor. Ekonomik kupon, küçük kupon yapanlar tek bırakabilirler. En ciddi rakipleri kimler? Müthiş bir form yakalayan 5 numaralı Kanatlıoğlu. Çim'de de kazanabileceğine inandığım 9 numaralı Süpersonic ve de stili rakiplerine rağmen her türlü kazanabilecek potansiyele sahip olan 8 numaralı Saçan Şah benim ön planda tuttuğum isimlerdir. Geldik 7. koşuya. 2 numara Dragon Hero için söylenecek bir söz yok. Bir talihsizlik yaşamadığı sürece bu rakiplerine geçilmez diye düşünüyorum. 5. ayakta 4 numaralı Lord of Dragon. Bu safkan Borrego gibi çok kaliteli bir ismin anneden kardeşi. Son koşusunda biraz çok dışarılardan dolandı. Sonlarda çok güzel bir sprint gerçekleştirdi ama az farklı ikinci kaldı. Gitgide formunu yükseltiyor. Yeterli pişkinliğe de ulaştı. Bugün mesafede lehine bence kazanacak isim gibi görünüyor. Eğer bir talihsizlik yaşamazsa tabii ki. Risk edilebilir mi? Edilebilir. Tek bırakılabilir mi? Bırakılabilir. Bırakılmazsa kimler rakibi olabilir? 3 numara Call Me Free ilk koşusunda talihsizlik yaşadı çıkışta.
Zorlanmadan 5. oldu. 5 numaralı Rand All Torch çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. İşte 7'nin dili bağlandı, 1'e kulaklık eklendi. Hani bir şey başka at olur mu diye düşününce oluyor. Bir sürü at sayabilirsiniz. Ama Lord of Dragon bence ikinci tek açısından, ikinci altılı ganyanda ikinci tek açısından en büyük aday olarak görünüyor. Şimdi son ayağa geldik. Son ayakta öyle bir ismi söyleyeceğim ki kazanması halinde sizin çok çok işinize yarayacak. Ama öncesinde henüz bu yayını izleyenler, abone olmamış olanlar varsa aşağıda abone ol tuşu var. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yayını izleyenlerin yarısından fazlası abone olmayanlar. <laughs> Bu bizim için önemli. Bizim için izlenme sayısı önemli değil. Kanala abone sayısı artık önemli. Çünkü abone bazında ve paylaşılan video bazında bakıldığında, izlenme sayısı olarak bakıldığında Türkiye'deki en yakın rakibimizin belki 10, belki 15 kat daha ötedeyiz. Ama işte 136 tane videomuz var. Yani bizim 2000, 3000, 5000 tane videomuz olmadığı için abone sayımız bu durumda. Bizim TJK'yı bile yakalamamız gerekiyor. Çünkü sesimiz duyulsun. Haksızlık karşısında zaten bizden başka sesini duyurabilecek kitleye sahip de pek kişi yok. Dolayısıyla gerçekten yarışseverin sesi olduğumu beni 20 yıldır, 19 yıldır takip eden herkes bilir. Bu uğurda ne bedeller ödediğimi de herkes bilir diye düşünüyorum. Ve nelerden feragat ettiğimi, neleri reddettiğimi de yakın çevrem bilir. O yüzden manevi destek olun, abone olun ücretsiz bir şekilde aşağıda erinmeyin. Şimdi size o çok çok sürpriz ismi de söyleyeceğim. 4 numaralı Midnight Bourbon. Bu safkan son koşusunu izlediğimde, daha doğrusu son koşusuyla ilgili kendi ödevimi yaparken ya o dıştan gelen at kim dedim. Tekrar tekrar izledim ki enteresan yani. Tam viraj üzerinde safkan dışarıya doğru açılıyor, savruluyor. Jockey, aprantisi pek bir şey yapmıyor, istifini bozmuyor. Kadrajdan da çıkıyor. Tam yarış bitimine doğru en dış kulvardan adeta kopup gelen Midnight Bourbon'u görüyoruz. 7. oluyor. Yani iyi idare edilmiş olsa belki yarışı bile kazanabilirdi. Ama demek ki kısmet belki bize bugün sürpriz bir şekilde fayda olacak olmasıdır. O gün kazanmamasıdır. Şimdi Midnight Bourbon için grup uygun. İyi idare edilirse bence büyük bir sürprizi gerçekleştirebilir. Muhtemelen bu yayından sonra birçok yerde bu Midnight Bourbon ismini de zaten duyacaksınızdır. Şimdi Yani koşmaya da bilir. Hiç belli olmaz. Dün şey oldu. Hatırlarsanız İzmir'in 4. ayında neydi o? Starcan. Şimdi hiç mücadelenin içerisinde bile yoktu. İyi çıkış yapamadı, deparlanamadı falan filan. Şimdi şunu bilmeniz gerekiyor. Bir söz vardır. En tehlikeli yalan içine doğru karıştırılmış yalanlardır. Bunca zaman sizlere elbette doğrular söylenildi ama arada serpiştirilen yalanlarla, ninnilerle, masallarla uyumanız sağlandı. Elbette siz uyumadınız ama maalesef bundan etkilenen, olumsuz etkilenen birçok insan oldu. Şimdi bir safkan mücadelenin içerisindeyse ikinci, üçüncü, dördüncü bilmem ne oluyorsa tamam, yani gücü o gün o kadar yetmiş, yarışın şartları, o değişkenleri ona o sıralamadaki o yeri almış olmasını sağlar. Fakat bir safkan yarışın içerisinde hiç yoksa, gitmiyorsa o atta bir sorun vardır. Ve maalesef sorunlu olan atlar bizim ülkemizde böyle takır takır yarıştırılıyor. Ha, yarış içerisinde de sorun yaşamış olabilir. Bu başka bir nokta. Ama bile isteye sorunlu olarak da yarıştırılıyor. Şimdi bu atın normal sağlıklı yarıştığına inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum. Çünkü bu böylesine seri bir safkan böyle bir yarış çıkarmaz. Bunun gibi nice yarış oluyor. Ha, yarış öncesinde de başka türlü anormallikler de olabilir. Ama ne demişler? Sözün fazlası tamamı sözün meclisten dışarı aptala söylenir derler. Ben bir söyleyeyim, ben az söyleyeyim, siz çok anlayın derler. O yüzden gerisini siz tamamlayın. Bursa tahminlerimde bu şekilde. Son ayaktaki Midnight Bourbon'un yanına elbette tuttuğunuz atları da ekleyebilirsiniz. Hani ben riske girin demiyorum ama mutlaka şans verin. Bugünkü tahminlerim bu şekilde. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.